Ve sevgili seyirciler, her zaman olduğu gibi Günce'nin sonunda stüdyodan çıkacağız ve sizleri Ankara'nın kıymetli galerilerinden Nurol Sanat Galerisi'ne götüreceğiz. Ve ülkemizin en kıymetli ressamlarından Hikmet Çetinkaya ile ekibimizden Sertaç Darcan'ın son sergisi Üçü Bir Arada ile ilgili söyleşisini ekranlarınıza taşıyacağız. Durmuş Kılıç'ın görüntüleriyle. Buyurun.
Günce'den iyi akşamlar. Ankara'da Nurol Sanat Galerisi'ndeyiz bu akşam. Çok değerli bir sanatçımız sevgili Hikmet Çetinkaya bizimle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hikmet Bey, kaç yıl oldu sanat hayatınız?
96 yılında ilk defa elime fırça aldım, resim yapmaya başladım. 98 yılında üniversiteye girdim. 82 yılında mezun oldum. Demek 2024 38 sene olmuş. Pardon, 48 sene, 48 sene.
48 yıldır sanat hayatının içindesiniz ve bu mesleği aslında çok başarılı bir şekilde yürütmektesiniz baktığımızda. 48 yıllık sanat hayatınıza buradan iki kelimeyle neler söylemek istersiniz?
Şimdi resim öyle bir şey ki bir meslek değil, bir iş değil, bir uğraşı değil, bir gelir kaynağı değil, bir resim bir hesaplaşma. Kendinizle, geçmişinizle hesaplaşma, kendinizi ifade edebilme, anlatabilme, konuşabilme, bir güncel bir defter tutabilme gibi bir şeydir resim. Yani resim bir isyan, bir baş kaldırış. Toplumla, kendinizle, ailenizle bir hesaplaşma işi resim. Böyle bir şey resim.
Kendi sanatınızı nasıl anlatırsınız?
Şimdi kendi sanatımı dediğim zaman bir kere çok çalıştığım bir obje olarak gelincik olduğu için ki çok seviyorum. Fakat benim gelincikle ilgili hiçbir anım yok. Yani gelincikle ilgili bir anım yok, bir paylaşımım yok. Geçmişe dönük baktığımda bende iz bırakma herhangi bir şey yok.
Ama herkes sizi aslında bununla, çalışmanızla hatırlamakta.
Bu da tanıyor fakat şimdi öyle bir şey ki ben gelince Kaya Özsezgi, rahmetli Kaya Özsezgin'in önerisiyle girdim. Yani gelinciklerim vardı, yağmur ve kar resimlerim vardı. Benim kafamda yağmur ve kar resmi ilerlemekti. En son bir Dünya Sanat Fuarı'na katıldığımda Kaya Hocam'la konuşurken bana gelinciyi önerdi. Buradan gitmelisin.
Öyle bir an gelmeli ki demişti. Gelincik ressamı yazıldığında Google'a sen çıkacaksın. İsmi yazıldığında Gelincik çıkacak. Ben de yok canım falan demiştim böyle. O duruma geldik şu an biz. Peki Gelincik'i niye bu kadar çok sevdim ve götürdüm ve hala götürmeye çalışıyorum? Hep sorarım, Gelincik mi beni buldu, ben mi Gelincik'i buldum diye. Ama bizim yolları bir yerde birleşti. Gelincik'in dünya üzerinde 3 kelime ile anlatılıyor bir ifadesi var. Unutmama, hatırlama ve vefa. Bu üç kelime çok seviyorum. Yani
Bizim için aslında önemli kelimeler.
aynen. Yani öyle bir şey ki mesela unutmama, hatırlama, vefa. Ben geri dönüp baktığım zaman benim sanatla resimle hiçbir alakam yoktu. Benim verdiğim mücadele yaşam mücadelesiydi. Ayakta durabilme, ayakta kalabilme, varlık mücadelesiydi. Var olma mücadelesi.
Ekonomik anlamda aslında.
Her bakımdan böyleydi. Bir dönem kendimi bir aşırı bir fraksiyonlarda buldum. Yollarda bağırma, çağırma, işte yumruk havada, slogan atma falan. Fakat sonra baktık ki hayır. Yani bu gençliğin gittiği bir yerde. Sonra baktık olacak gibi değil. Okula kendimi verdim. Okula verdiğimde diyorum ya buradan ne çıkacak? Buradan bir şey olmaz. Ya biz boşuna okuyoruz gibi oldu. Dön başa bir daha bu sefer okuldan mezun olduk. İşte bize bir belge verdiler. Resim biliyorsunuz. Bir işte Gazi Üniversitesi'nden bir 4 yıllık okumuşum belge verdiler. Fakat dışarı çıktığımızda bizim adımız anılmıyor veya bizi varlık yerine koymuyorlar. Tekrar bir sorgulamaya tabi tuttum kendim ben. 82'de üniversiteyi bitirdikten sonra ilk karma sergim 92 ve 93'te ilk ben kişisel sergimi açmıştım. Tekrar bu süre zarfında bir daha ben resmi okudum. Ve öyle bir duruma geldim ki artık geçmişe dönüp baktığımızda geçtiğimiz yollarda ya unutmamam gereken olaylar var, bir anılar var, hesaplaşmalarımız var, ben de varım demeler var. İşte yumruğunu sıkıyorsun ya böyle olmasın, niye böyle oldu diyorsun. Ve tekrardan bir kez sorgulamaya tabi tuttuğumda ve vefalı olmam gereken kişiler olduğunu düşündüm. Unutmamam gereken anıların olduğunu düşündüm. Yani mesela sevmediğim cümledir. Gemisini kurtaran kaptan. Bu kadar egoistçe, bu kadar bencilce bir cümle olamaz yani. Karşı olduğum bir şey. Sen kendini kurtardın, karşı kaldırıma geçtin. Bu kaldırımda olanları unutuyor. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir durum söz konusu değil. İşte ben üniversite okumuşum, bitirmişim. Okumakta olan, okumak için çaba sarf eden gençlerimizin çabalarını, girişimlerini görünce bana ne diyemiyorsunuz siz. Mutlaka onlara bir şey paylaşıyorsunuz o insanlarla. Sonuç itibariyle Gelincik'in felsefe yapısı çok hoşuma gitti. Diğer taraftan ben Herkesin mutlaka bir kırmızı çizgisi vardır. Benim de kırmızı çizgim Atatürk aşkı, Atatürk sevdalısı, Türkiye aşığı, Türk bayrağı, İstiklal Marşı, bunlar benim vazgeçilmezlerimdir. Yani İstiklal Marşı'nı şu an ağlarım ben. Bu kadar çok duygusal bir insanım. Şimdi gelincik dediğimde yani Türkiye'de gelincik ne alaka falan öğrendim ki gelincik Türkiye'de en güzel, en kırmızı, en coşkulu açan yer Gelibolu'ymuş. Ve şunu da öğrendim, Gelibolular gelinciye gelincik demiyorlar, kan çiçeği diyorlar. O Zülfü Livaneli'nin açar yedi veren kan çiçekleri türküsü oradan geliyor. Ve sonuçta bir baktık ki Çanakkale, Gelibolu, Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, verdiğimiz gazilerimiz ve bir dönem üniversitelerin mezun verme işi, Galatasaray Üniversitesi mezun verme işi, gençlerimizin oraya gitmesi, işte yaşı 14-15 çocuklarımız orada şehit düşmüşler. Ya diyorum bana herhalde birisi göz kırptı, sen bunu ilerleyeceksin gibi. Ve ben de böyle kendi görev edindim ve şunu bırakamıyorum.
Aslında baktığımızda bir mesaj aldınız ve mesajı kendi kariyerinizde değerlendirdiniz.
Aynen. Yani bunu ben bana ne diyemedim. Tarafsız kalamadınız. Ve kendime bir görev edindim. Ve kendi yaşam biçimimle beraber bunun felsefesiyle bunu böyle götürdüm. Fakat öyle duruma geldik ki dünyada 19 tane ülkeye gittim. 19 ülkeye Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı'nın işte verilerini sponsorluğuyla gittim ve her gittiğim yerde Atatürk, Çanakkale, Gelibolu, Türkiye, Türkiye aydınları hep bunları anlatmakla geçirdim seni. Ve 11 ülkenin müzesinde eserler müzelere kabul edildi. Ve öyle bir duruma geldik ki şimdi en son Kanada hükümeti vatandaşlık verdi çocuğum, eşim bana. Çünkü oraya yerleştim. Orada resimler yaptım. İşte Ottawa'daki War Museum en önemli müzelerinde 8 tane 150-150 eseri müzelere girdi. Toronto'da ona keza öyle. Ve arkama dönüp baktığım zaman herhalde gelincik beni belli bir yerden bir yere götürdü. Aslında ben değil, o beni bir yere taşıdı. Sonra biz kol kola girdiğimizde diyorlar ki işte ya artık ne zaman bırak. İşte yine dön o üç kelimeye: unutmama, hatırlama, vefa. Benim gelinceye bir vefa borcum var. Ben unutamam onu ve devamlı hatırlıyorum. Hatırlamam gereken bir şeyler var. Yani geldiğim nokta itibariyle hiç kimse benden resim almasa da, hiç kimse bana sergi açmasa benim bu objeyle bir evliliğim söz konusu. Ben bırakamam bunu. Çünkü bunun sayesinde, evet, ben bunun sayesinde belli bir yerden bir yere geldim.
Hemen arkamızda yer alan eserlerimiz.
Bırakamam. Yani siz bir kişiyle ortak yol almışsınız, belli bir yere gelmişsiniz. Geldikten sonra onu bırakabilir misiniz?
Bırakamazsınız yani. Bugün en basit örneği, özür dilerim, bir köpeğinizle, kedinizle, evinizde yaşamı paylaştığınız bir objeyle bırakabilir misiniz? Ayrılabilir misiniz? Tamam artık buraya kadar diyebilir misiniz? En basit arabanızı alıyorsunuz, anılarınız birikiyor. Satarken bile üzülüyorsunuz yani. Arkasından bakıp üzülüyorsunuz. O yüzden ben de bu gelinciğin felsefesini öğrendikçe, araştırdıkça kendime bir misyon edindim. Benim bu objeyle böyle yol almışlığım var ve kendimi anlatmışlığım var. Ve karşıdan baktığım zaman evet geçmişte hiçbir anısı yoktu ama belirli bir süre sonra yolumuz birleştiğinde çok güzel anılar elde ettik ve dünyayı gezdik biz <laughs> beraber bu objeyle.
Aslında nereden nereye geldiğinizin anlattığınız planlama çerçevesinde bir göstergedir. Aslında bu eserler ve yaptığınız gelincik eseri diyebiliriz. Peki ilk yaptığınız eseri hatırlıyor musunuz?
76 yılında ilk yaptığım, ben Denizli'de gençliğim, çocukluğum geçti. Denizli deyince herkesin tanıdığı, bildiği İbrahim Çallı'mız var bizim.
Evet, çok değerli bir sanatçımız.
Ben İbrahim Çallı'dan kopyalar yaptım. Sonra Van Gogh'u tanıdım. Van Gogh'da çok büyük kopyalar yaptım. Sonra Gauguin'i tanıdım. Gauguin'den, Van Gogh'tan derken ilk yaptığım resimler işte bir şeye benzetme. Onunla gittim. Sonra tabii Denizli küçük bir yer, oradan resimden para kazanmamız mümkün değil. Böyle bir para kazanmak, satmak ve birinin alması söz konusu değil. Denizli'nin iki tane objesi vardır. Birisi Pamukkale, birisi horozlarımız. Başka bir obje yok bizde. Ben de horoz bibloları yaptım ve sattım. Pamukkale travertenlerinin rölyeflerini ham olarak aldım, boyadım ve sattım. Aslında biliyor musun, daha işin ilginç ve komik tarafı, ortaokul yıllarımda benim hiç sevmediğim ders resimdi. Benim resme alerjim vardı. Ben resim o kadar alerjim var ki bütün dünyanın kralı olursam bütün bu resim öğretmenleri hepsini öldüreceğim. Bunlar çünkü beni çok fazla geren ve çok kötü anılarımın olduğu bir meslek grubuydu. Ve ben ortaokulu bitirdim, liseye geldiğimde dedim ki aileme, beni resim dersi olmayan bir okula verin. Öyle yaptılar. Ben Denizli Endüstri Meslek Lisesi motor bölümü mezunuyum. Ben resim okumadım. Ben bu süre zarfında işte ticaret, biraz para kazanmak amacıyla Horozlar biblo aldım ve boyadım, sattım. Pamukkale travertenleri aldım, boyadım ve sattım. Dedim ki ben bu mesleği geliştirmeliyim. Yani ben daha güzel horozlar boyamalıyım. Daha güzel travertenler boyamalıyım, satmalıyım. Ve sonra sordum Gazi Resim Bölümü, Gazi Resim Bölümüne geldim. Giriş yaptım. Ve sınavı kazanıp o ayrı bir konu o taraflar. Girme aşamasında. Sonra biz Gazi'ye geldim. Herkes tanıtıyor kendisini. İşte nereden geldin, niye geldin gibilerinden. Ben o çocukluğun verdiği saf duygularla kalktım. Ben Denizli'den geldim. İşte daha güzel horoz ve traverten resim şeyleri yapacağım, boyayacağım. Bu için geldim buraya. Herkes güldü. Sonra tabii 12 Eylül oldu. O Türkiye'nin zor yılları, sancılı yıllarımız oldu. Ve o sancılı yıllardan sonra dedim ki ya hayat, yaşam ve yaşamı sürdürme horoz resmi yapmak falan değil. Veya traverten resmi yapmak, boyamak, satmak değil. Başka bir şey. Sorgulama. Kendini sorgu, her şeyi sorguluyorsun. O zaman biz bolca kitap okuyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz derken resmin başka bir şey olduğunu öğren. Nedir? Bilmiyorum ama resim başka bir şey resim. Ve orada işte Nietzsche'yi tanıyorsun, Monet'i tanıyorsun, Cézanne'ı tanıyorsun, o isyanları, başkaldırışları, Gauguin'i tanıyorsun, onları öğrenmeye çalışıyorsun derken ve okulu bitirdiğimizde bize bir belge verdiler ama resim yapmasını bilmiyoruz. Ve bir kez daha ben okumayı baştan kendime görev edindim derken sonra resim yaptım ve resim yaparken şu an tamamen odaklandığım kendimi anlatma, kendimi ifade etme, kendimi sorgulama, toplumu sorgulama, izlemiş olduğum bir filmden bir anekdot, dinlemiş olduğum bir müzikten bir kuple, bir tını resim yapmama yetiyor, artıyor bile. O yüzden benim resim yaparken dinlediğim müziklerim vardır. Onu ben kendimce söylerim, isyan ederim, bazen sakinleşirim. Bazen haberlerde dinlediğim bir haber benim resim yapmama yetiyor bile. Yani hep sorgulama. Neden ve niçinler? Bunların hepsinde o vardır. Bir isyan vardır, bir başkaldırı vardır. En çok sorulan soru. Ben resimlerine çok mutluluk duyuyorum, coşku duyuyorum. Tamam da ben resim yaparken mutlu olmuyorum. Benim bilakis rahatsız olduğum, birilerinin beni, özür dilerim, dürtmesinden, böyle boğazımı sıkmasından, canımı yakmasından o kadar çok rahatsızlık duyuyorum ki bunu anlatmam lazım. Benim tuvale bunları aktarmam lazım.
Hislerinizi, düşüncelerinizi anlattığınız gibi, evet.
Aynen aktarmam lazım. Aynen, yani burada resim herhangi bir objeye gelince benim gelip de bir sorunum, sıkıntım yok. Benim gelince hiçbir anılarım da yok.
Gelinciği beni etkileyen felsefik yapısı bir, onun o kırmızısı var ya, kırmızısı yani beni müthiş etkiliyor. Ve o kırmızıyı görüp, hissedip tuvale aktarmadığım zaman rahatsızlık duyuyorum burada ben. Böyle bir misyon edindim. O yüzden yine söylüyorum, her ne kadar gelincik ressamı diye anılsam da benim gelincikle bir alakam yok. Ben tamamen felsefik yapısıyla ilgileniyorum.
Tırnak içinde aslında gelincik sizin kaderiniz baktığımızda. Sizin de söylediğiniz gibi, anlattığınız gibi sevmediğiniz bir ders sizin mesleğiniz haline gelmekte. Ve yıllar içinde baktığımızda 48 yıldır bu sanatı içindesiniz ve gerçekleştiriyorsunuz. Aslında baktığımızda çok büyük bir iş sizin için aslında baktığımızda. Yani çünkü sevmediğiniz bir ders sizin hayatınızda bir meslek haline gelmekte. Peki Hikmet Çetinkaya'nın kırılma noktası neresi?
Aa, çok güzel bir soru bu. Şimdi çok ilginç. Yıllar önce, yanılmıyorsam 2000'li yıllardan birkaç sene önceydi. TÜYAP Sanat Fuarı Türkiye'de TAP yapmış. Ankara'da o dönemde bir fuarlar yapılıyor. Ne Ankara'daki fuara ne de İstanbul TÜYAP fuarına bir türlü kabul edilemedim ben. O dönem çalıştığım bir galeri vardı, Galeri Artium diye. Orada bir sergi yaptım. Dedim ki ya siz görürsünüz. Yani siz beni İstanbul TÜYAP fuarına almadınız. Ben dünya fuarına katılacağım. Şimdi böyle bir hedef kendime edindim. Yani mümkün mü? Siz bulunduğunuz ülkenin kentindeki bir fuara kabul edilmiyorsunuz. Dünya fuarına katılacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Ama oldu işte. O kadar çok hırslandım ki böyle. O zaman Kemal Derviş Azine'nin başındaydı. IMF heyeti gelip gidiyor falan böyle Türkiye'ye. IMF heyeti Türkiye'ye geldiğinde demişler ki işte bu kadar çalışıyor, biz bu heyete bir sergi gezdirelim. Tamamen rastlantı, tamamen biraz şans faktörü. O anda tamam diyen bir bayanın elinde benim sergi davetiyem var. Artium Sanat Galerisi ve Artium Galeri aranıyor. İşte geliyor gidiyor derken 2-3 tane gelincik var ama gelincikler de yağmur ve kar resmi çok yaptığım için yağmur resimlerimin o buğulu havası içerisinde ışık olsun diye bir evden ışık sızıyor, bir kırmızı lekeler attırdım. Böyle gelincik işte çağrıştırıyor. Tam da gelincik havası falan değil. Sonuçta bunlar Yurt dışına gidiyorlar. Evet. Ben de resimler aldı götürdüler. Bir daha sipariş ver. Yine gelincik resim götürdüler. Bir gün bir baktım. Artium Galerisi evi atölyeme geldi. Ders sırasında bir kağıt, Dünya Fuarı'na çağrılmışım. Nefesim tuttu. Dedim ki şaka, böyle kamera vardı ya da kamera şakası gibi bir şey falan. Çünkü hedeflemiş onu biz. Bayağı konuşuyorduk, böyle yapacağım, şöyle yapacağım falan diye. Kağıdı bana verdi. Evet. İsveç, Stockholm, Dünya Sanat Fuarı. Oraya katılacağım. Bir dakika dedim, kağıt doğru ya, espri diyorum ki şaka yaptık falan bekliyorsunuz böyle. Ciddi bir şekilde. Sonra batak olay ciddileşti. Hakikaten olay ciddi oldu anlaşıldı. Ve dedim ki kendi kendime ben bunu yapamayacağım. Yani Türkiye'de bir fuar bilgim, deneyimim yok. Dünya fuarına katılıyorum birdenbire. İşte o dönemde dedim galericime, dedim benim ders almam lazım. Ve hızlandırılmış bir ders almam lazım. Ne yapmam gerektiğini konusunda kendime 3 isim belirlemiştim. En tepede Kaya Özsezgin vardı. Rahmetli oldu, Ankara'daydı kendisi. Dedim ki Kaya Hoca ile bir görüşebilir misiniz? Neyse telif hakkını vereceğim. Yani sadece tek bir dilim Kaya Hoca'nın evet demesi. Kaya Hoca olmazsa ikinci bir kişi, üçüncü bir kişi daha vardı kafamda. Ve dedim galericim ne olursa senden rica ediyorum. Kaya Hoca bunu evet desin. Kaya Hoca evet demiş. Atölyemde görüştük. Hocam dedim 3 şey istiyorum sizden. Bir, ben geçmişimde ne yaptım aktarmak istiyorum size. Şu an ne yapıyorum ve ne yapmak istediğimi aktarmak istiyorum sizlere. Sizden ricam ben nerede yanlış yapıyorum veya nerede doğru yaptım ve ne yapmam gerektiği konusunda sizden bilgi almak istiyorum. Ve dedi ki bir hafta süremiz var. Tamam. Ve Dünya Fuarı'na katılıyoruz. Tamam. Ve önce 3 gün beni dinledi. Kaya, rahmetli Kaya Özsezgin. Beni dinledi, dinledi, notlarını aldı falan. Daha sonra atölyeme geldi, bana ders verdi. Şurasını doğru yaptın, burasını şöyle yaptın. Fakat kafamda yine kar resimleri ve yağmur resimleri, ondan ilerleyeceğim. Dedi ki bu yağmur ve karı bırakıyorsun. Gelincikten yola çıkıyoruz. Şimdi öyle düşündüm ki Kaya Hoca çağırmışım, ayıp olmasın diye he diyeceğim ama sonra ben kar yapacağım yine falan böyle. En son bana Monet'i anlattırdı. İşte Cézanne'ı anlattırdı ve Monet'i anlattırdığında bizim şimdiye kadar bildiğimiz Claude Monet değildi. Başka bir Monet. Şimdi dedi ki Nilüfer ressamı diye girdiğinde internete Claude Monet çıkar. Monet diye gir, işte Nilüferler çıkar. Ve 2 yıllık bir sanat hayatı var Claude Monet'in. 45 yıl sadece de Nilüfer yapmış. Ve dedi ki sen de bunu ilerleyeceksin. Ve tuttu bana Keffe'yi anlattırdı. Keffe nereden diyeceksin? Kim bu Keffe dediğimizde dünyada gelinciyi en iyi yapan sanatçı. Bu Amerikalı bir sanatçı. Sonra baktım Keffe, uzun süre ben Keffe'yi erkek diye mesela kadınmış. Çok komik çıktı. Ve biliyor musun dünyada en güzel gelinciyi yapan Keffe kaç tane gelincik resmi yapmış biliyor musunuz? 8 tane. Ve müthiş bir sanatçı. Onu öğrendim. Nasıl olduğunu öğrendik. Şimdi 8 tane resim yapmış. Sadece gelincik temalı ve dünyanın en iyi gelinciği yapıyor ve rahmetli olmuş, ölmüş ve ailesi telif hakkından çok zengin olmuş. Sonuçta dedi ki Türkiye'de en iyi gelinciği yapan kim? Dünyada en iyi gelinciği yapan kim? Ve senin bu çerçevede nasıl farklılık getirmen lazım? Buna çok kafa yorduk biz hocamla beraber. İşte o zaman Sübütay Özer, çok hayran olduğum, çok değer verdiğim bir çok iyi bir hocamız. Onun gelincikleri var. Nevzat Akoral hocamızın gelincikleri var. Bir de Samsun'da bir hocamız daha var. Üçü bu temada ilerlemiş. Karşımıza koyduk. Senin farklılığın bu, bunu geliştireceksin. Keffe bunu yapmış, Monet bunu yapmış, sen bunu geliştirmen lazım. O zamanlar biz ciddi şekilde yeni bir çocuğun doğumu gibi sancılı bir doğum aşamasında ve zamanı geldiğinde hakikaten Stockholm Dünya Sanat Fuarı'na katıldık. Fuardan geldik, basın bizi yazdı birdenbire. Ve arkasından TÜYAP Sanat Fuarı, Doğan Paksoy beni aradı, dedi ki niye fuara katılmadın? Hemen bizi fuara aldılar. Fuara aldıklarında dönüm noktam benim orası.
Sizin aslında baktığımızda kırılma noktası.
Aynen o fuar arkasından birdenbire Galeri Baraz, Galeri Toprak falan üst üste geldi ve birdenbire yani Türkiye'de doğru dürüst bir ciddi bir galeriyle çalışamıyorken işte en iyi çalıştığım galeri oradan birdenbire Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük galerisi Baraz'la beraber çalıştık biz.
Bir gelişim. Üst üste gelen.
Toprak Galeri'yle çalıştık. Çok güzel işler yaptık. Ve arkasından diğer ülkeler geldi. Diğer fuarlar, diğer festivaller geldi. Birdenbire kendimizi bir yerde gördük ama bütün mesele şu, ondan sonra göğüsleyebileceğiz. Ben yine zaman zaman Kaya Hocam'la görüştüm. Ondan akıllar aldım. Ondan fikirler aldım. Çünkü her an gol yiyebilirsiniz. Yani bir şey vardı üniversitelerde bir yer mi hala var mı? İşte 4 yanlış bir doğruyu götürür.
Bizim sanat sektöründe bir yanlış tüm doğruları götürür. Gol yemememiz lazım.
Ama 48 yıldır da hayatınızda ve kariyerinize devam etmektesiniz. Sizin kırılma noktanızla baktığımızda iyi ki fuardan önce, evet, hocanıza danışmanız baktığımızda bu çok önemli bir vurgu. Sizin hayatınızda da önemli bir imza diyebiliriz bu çerçeve içinde. Bugün özel bir sergideyiz. Üç sanatçı ile birlikte güzel bir sergi içindeyiz. Birazcık sergiyi anlatabilir misiniz bize?
Yine takriben 2 sene önceydi, ben jübilemi yaptım. Evet. Artık ben kişisel sergi açmıyorum. Yani dedim ki işte çevreme artık bu sergi açmıyorum, jübile yapacağım. Sağ olsun yine Yüksel Maden Nurol Sanat Galerisi ile beraber biz Bodrum Dibeklihan'da bir sergi yaptık. Oradan bir Zehra ile bir sanatçı diyalogumuz, bir paslaşmamız var. Ben orada çok güzel bir sergiyle bu jübileyi yaptım ve noktayı koydum. Sadece dedim ben kendim için Ankara, Art Ankara Sanat Fuarı'na katılıyorum. Sadece Art Ankara Sanat Fuarı ve işte karma etkinliklerle artık böyle bu işi götürmeye çalışıyorum. Ben orası kişisel sergimi yaptım, kapattım ve çok da onurlandım. Çok da güzel, keyifli bir sergi yaptık biz. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle Nurol Sanat Galerisi Yüksel Maden benim bir minnet borcum var. Diyorum işte unutmama, hatırlama, vefa.
Vefa, evet, çok önemli.
Ve burada biz daha önce de Mehmet Emin'le ve Zehra'nla çok güzel bir diyalog kurduk biz. Bir aile olduk biz. Yani bir aileyiz biz. Şimdi aile ne demek? İşte sofra otur yemek yerken çocuğumu dışlayamaz. Sen de gel otur. Çünkü masada bir kap yemeğin, bir kaşığın, orada bir dilim ekmeğin var. Ben bunu öyle yorumluyorum. Öyle ben bunu düşündüm. Yani bu sergimiz Nurol Sanat Galerisi Yüksel Maden ve bu şemsiye içerisinde ailemizin üyelerinin bir araya gelip yuvarlak bir sinide oturup yemek yemek, bir paylaşım gibi. Biz Mehmet Emin'le olsun, Zehra'nla olsun, biz aileyiz. Biz Nurol'la bir aileyiz. Yani biz kopamayız. O yüzden bu benim aile üyelerimin bir araya gelip bir paslaşma, bir göz kırpma, bir tebessüm etme, bir tokalaşma, bir özlem giderme, bir vefa, bir hatırlama.
Bir özlem giderme aslında baktığımızda, evet. Evet, çok önemli dediğiniz gibi.
Bakın yine oraya bağlanıyoruz. Unutmama. Şimdi ben jübilemi Zehra'nın müdüreliğini yaptığı galeride yaptım. Nurol Galeri bizim uzun dönem bir dostluğumuz, bir kol kola girmişliğimiz var. O yüzden yine dön başa geldiğimizde hatırlama, unutmama, vefa en tepede bir şemsiye altında bizler varız.
Çok doğru noktalara değindiniz. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Son olarak neler paylaşmak istersiniz?
Şöyle söyleyeceğim. Resim bir İsyan, bir hesaplaşma, bir neden niçinlerdir. O yüzden bazen biz sanatçılar kendimizi ifade etmekte zorlanıyoruz. Baktığımız sadece bir sarı, kırmızı, mavi, yeşil değil, bir obje değil, onun felsefik yapısı. O yüzden bu felsefik yapısı içerisinde bize şans tanıyan, bu kendimizi ifade etmemize vesile olan Kanal B ve size ve değerli izleyicilerine, aynı şekilde Galeri Nurol Sanat Galerisi, Yüksel Maden'e, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Çok çok sağ olun.